Kız dün o giydiğin elbise neydi öyle? Fashion Standartları Enstitüsü seni. <laughs> Nereden aldın bakayım sen onu?
Ah, şeyi mi diyorsun? Benim çiçekli hani elti çatlatan <laughs> on numara elbisedir. Nokta com.
Ne diyorsun kız komom? Nereden aldın? Şş, söyle bakayım be.
Ne yapacaksın? Hemen gideceksin, kendi de alacaksın değil mi? Yok anacığım, kusura bakma. Benim o elbiseden alacağım daha en az iki yüz like var. Like taksidi bitsin öyle söylerim. Nokta com.
Cümlelerin sonunda kom gibi bir şey diyorsun. Ne diyorsun orada? İpucu mu veriyorsun? He? Şey, şey mi yapıyorsun? Hani kızım sana diyorum gelinim sen git al giy o elbiseyi. Kom, kom ne kom? İnter İnternette mi aldın? Ha? Kom?
İnternetten aldım, hem de ne ucuza aldım belli değil. Nokta com.
Yok internetten ben şey yapmıyorum. Olmazsa tekrar geri gönder et falan uğraşamıyorum vallahi.
Yok, bunda olmazsa direkt mağazadan değiştirebiliyorsun. Nokta com.
Kız söyle gözünü seveyim. Çatlattın beni burada ya. Nokta com şey. Tamam ben de ben de nokta com söyle bakayım.
Ya da kısaca
L C Waikiki nokta com.